Partinin il ve ilçe teşkilatlarıyla görüşmeler yapmak ve kentte bir takım ziyaretlerde bulunmak üzere Antalya'ya gelen MHP Genel Başkan Yardımcısı Erzurum Milletvekili OKTAY ÖZTÜRK, il binasında basın toplantısı düzenledi.
Değişikliği gündeme geldiğinde değişiklikleri yapmak üzere toplandığımızda hareket noktamız başlıca bir vesayet anayasası var.
Aynı zamanda Anayasa Uzlaşma Komisyonu üyesi de olan Öztürk, yeni anayasa çalışmaları ile ilgili bilgiler de verdi.
Apoletli insanların mührünün olduğu bir anayasanın Türkiye'ye yakışmayacağını hesaba katmıştık. Bu vesayetten kurtulmamız gerekiyordu.
Değiştirilmek istenen anayasanın ihtilale dayalı vesayet anayasası olduğunun altını çizen Öztürk, yeni anayasada devletin bütünlüğünü tehdit edecek düzenlemeler olduğunu iddia ederek kendilerinin bu noktada karşı çıktıklarını kaydetti.
Milletin birlik ve beraberliğini ortadan kaldırıp devletin içerisinden yeni bir devletin ortaya çıkmasını, milletin içerisinden yeni bir milletin ortaya çıkmasını ortaya sağlayan şu anda bize dayatılan bu.
Öztürk ayrıca İmralı'daki terörist başının direktifleri doğrultusunda bir anayasa yapılmak istendiğini de iddia etti.
İmralı'da mukim, bebek katilinin ağzından sadır olan Kandil'e gidip orada rafine olup geriye dönen bir vesayetle karşı karşıyayız.
AKP iktidarının çıkmaza düştüğünde MHP'nin yardımına koştuğu yönündeki iddialara ise Öztürk çok sert yanıt verdi.
Ancak ve ancak hastalıklı bir kafanın mahsulüdür. Niye o başkaları bizim izimizden geliyor diye değerlendirilmiyor da biz onların izinden gidiyormuşuz gibi algılanıyor? Kandil'in, bebek katilinin dayatmaları da bu anayasa içerisinde çıkmış olacaktı. Milliyetçi Hareket Partisi olduğu için bu engelleniyor.